Geldi Rex'in yanına. Türkler getirdiler.
Bak burada.
Güzel bir yavru. Yavru. Yavru gel. Hayır hayır yok, saldırmazlar.
Hayır.
Saldırmazlar, saldırmazlar. Oyun oynarlar. Hatta bak Rex korkuyor ondan. Ben kendi yavrumu biliyorum.
Hayır.
Yok yok, saldırmazlar. Saldırmazlar.
Rex.
Saldırsa ben getirttirmezdim size.
Rex.
Hayır Rex.
Rex. Hayır.
Ya, o da korkuyor.
Rex bak burada.
Evet.
Bak arkadaş.
Köpek de Aha.
Ama ilk benimki başlattı ya zaten.
Koş.
Köpek de küçük olmasına rağmen bayağı bir şey.
Koş.
Gel buraya. Ufaklık gel.
Benimki de boş kalmadı yani.
Ya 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 saldırmaz ya. O normal saldırmaz da. Seninki avlamaya başlıyor ya. Ondan sıkıntı.
Hayır. Kızma.
Benimki de boş kalmadı yani.
Oğlan oğlan. Aha, erkek.
Bizimki de ısırıyor.
Gösteririz artık büyüyünce.
Aha. Getir bir. Yanaştır biraz daha. Ya yanaştır, birbirlerini koklasın köpekler. Yanaştır, alışsınlar birbirlerine.
Korktu.
Ver bana.
Bak şu anda o ısırsa onu ısırır.
Ver bana.
Her türlü ısırır.
Hayır. Hayır. Hayır.
Lucy.
Koklasınlar.
Aferin.
Hayır Lucy.
Aferin.
Hayır Lucy.
Yani bir de ben köpeği şey yapıyorum yani, sosyalleştiriyorum.
Hayır. Hayır.
Günde 10 tane 20 tane insanla görüştürüyorum.
Gel kızım gel.
Hayır Lucy. Hayır. Hayır Lucy.
Abi kuyruğun kesmenin sebebi ne?
Hayır.
Ya o kırılma vardı kuyruğunda, o yüzden.
Hayır.
Kuyruğunda kemik
Hayır Lucy. Köpek görünce benimki direkt şey avlıyor.
Kırılma vardı. He he he. Zaten bak o da bir şey yapmıyor.
Abi halı sahada oynatalım.
Oynatırız.
Otur. Otur. Abi dinliyor musun?
Otur oğlum. Rex. Hayır otur. Yavru. Otur. Ha gel buraya otur.
İlk benimki bağırmaya başladı.
Otur.
Ondan avladı. Oğlum avlar benimki avlar.
Ya bırak bırak oynasın.
Yok bırak bırak oynasınlar bırak.
Hayır Lucy. Hayır. Hayır.
Yok yok bak alıştılar ama bak.
Hayır. Lucy.
Yok yok alıştılar, bırak bırak. Sen öyle yaparsan köpek saldırır. Bu sefer de benimki başlattı.
Hayır.
Hayır.
Lucy. Ne yapıyorsun kızım? İleride yavru ettiririz ya.
İşte hayır Lucy. Hayır.
Kırma mırma olur. Bir şey olmaz. Hayır Rex. O da oyun oynamak istiyor.
Şşt, hayır.
Lucy bu ne diyor kızım?
Ne diyor bu? Ne diyor?
Ne diyor? Ne diyor?
Şşt, hayır Lucy. Lucy hayır. Hayır.
Bıraksana oğlum, öyle pısırık alışıyor bırak.
Aynen öyle. Bırak.
Normalde sahibini koruyor ha.
Hı hı.
Sal sal biraz zorlasın.
Bak bak şimdi daha iyi. Yok yok bırak bırak. Bırak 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 sen de git yanına.
Koş. Bas.
Lucy korkma kızım. Korkma, o sana bir şey yapmaz. Ne?
Tamam gel.
Allah. Sizin kişi bayağı bir hırçın. Lucy. Ne yapıyorsun lan?
Rex sen korkutuyorsun ama bunu.
Kafes dövüşüne yazdırsak var ya kim kazanır?
<laughs> Hadi.
Bora abi yatırım yapar.
Yok, sizinki daha kalıplı oldu benimkinden.
Hayır.
Ha, daha kalıplı oldu. Dobermanlar öyle. Lokmacılar öyle. Dobermanlardan. Bu da aman Doberman.
Lan tamam tamam. Isırma.
Ya o aslında oyun oynamak istiyor.
Bas. Hayır.
Otur desek
Keşke ağzını gitseydim ya. Hayır Rex. Reyhan. Otur. Otur.
Pati veriyor mu abi?
Yok, daha o kadar da gitmedik.
Abi kaç yaşında?
Daha 6 aylık ya. 5,5-6 aylık.